Merhaba arkadaşlar. Haritalarda yer şekillerini gösterme yöntemleriyle karşınızdayım. Hemen konumuza bir başlayalım. Bakın, haritalarda yeryüzü şekillerini göstermenin yöntemleri kendi içerisinde 5 gruba ayrılıyor. Bunlardan bir tanesi tarama, gölgelendirme, izohips, kabartma ve renklendirme yöntemi. Başlayalım birinci yöntemimizle, bakalım neymiş. Bakın, tarama yöntemine baktığımızda asıl özellik şudur. Diyor ki eğimin çok fazla olduğu yerlerde öyle bir çizgi çiz ki kalın ve kısa olsun. Kalın, kısa, sık olacak buradaki çizgiler. Eğim azaldıkça çizgiyi incelt ve uzat. Çizgiyi incelt ve uzat iyice. Eğim azaldıkça çizgi iyice incelsin, uzasın ve düz olan yerlerde ise, yani şu alanlarda ise herhangi bir çizgiyle bu alanları gösterme. Çizgi kalın ve kısaysa eğim fazla. Eğim azaldıkça çizgi incelip uzuyor. Eğimin olmadığı yerlerde ise o zaman çizgide olmuyor. Bakın şu alana baktığımızda çizgiler çok sık ve kısa. Bu eğimin göstergesidir. Şu alana baktığımızda çizgiler çok uzun. Bu da eğimin bu alanda çok az olduğunu gösterir. Diğer kısımlarda ise eğimin olmaması artık buralarda bir eğimin olmadığını gösterir. Çok fazla kullanılan bir yöntem değildir. Sadece şuna dikkat edin. Eğer çizgi ve kalın kısaysa eğim fazla, çizgi ince ve uzunsa eğim ya azalıyor demektir. İkincisine baktığımızda gölgelendirme yönteminde. Orada da şunu gösteriyor. Diyor ki bakın şöyle yapıyorsunuz. İlk önce alana 45 derecelik ışık veriyorsunuz. Sadece yöntem bu. 45 derecelik ışık diye bir şey gördüyseniz gölgelendirme yöntemi. Aslında kara kalem çalışmasıyla aynı. Işık gören yerleri açık renklerle, ışık görmeyen yerleri ise koyu renklerle ne yapıyoruz? Boyuyoruz. Mantık bu kadar. 45 derecelik ışık verdik alana. Işık gören yerler açık yerlerle, görmeyen yerler ise koyu renklerle boyanır. Bu da çok fazla kullanılan bir yöntem değil. Üçüncü yöntemimiz önemli yöntemlerden bir tanesidir. Bakın yeryüzünü aslında en iyi gösteren yöntem kabartma yöntemidir. Yeryüzünün maket halidir ve 3 boyutlu halidir. Maket halini unutmayın. 3 boyutlu ve maket hali diyorsa kabartma yöntemidir. Ancak burada bazen şunu sorarlar. Derler ki madem bu kadar önemli, madem bu kadar iyi yeryüzü şeklini gösteriyor, niye pek kullanılmıyor? Kullanılmamasının sebebi ya da az kullanılmasının sebebi iki tane dezavantajı var. Bir, çok ağırdır. Çok ağır olduğu için taşınması zor. Yani biz niye dizüstlerini daha çok böyle masa üstü bilgisayarlardan daha çok kullanıyoruz? Çünkü taşınması kolay, istediğiniz yere götürebiliyorsunuz. Bunlarda da durum aynı. Bu bir, ağır olması dezavantaj, maliyetli olmasından dolayı az kullanılan bir yöntemdir. Ama yeryüzü şekillerini en iyi gösteren yöntem bu yöntemdir.
Üçüncüsünün, dördüncüsüne baktığımızda özellikle buraya bir yıldız atmak gerekiyor. Niye? Çünkü bu önemli olan yöntemlerden bir tanesidir. İki tanesi çok ama çok önemlidir. Bunlardan birisi renklendirme yöntemi. Bu fiziki haritalarda işinize yarayacak, özellikle bunu bilmek gerekiyor. Yani çünkü izohipslerle birlikte de çok fazla kullanılan bir yöntemdir. Sık sık kullanıldığı için işimize yarayacaktır. Şimdi renklendirme yönteminde amaç şudur. Buradaki her bir renk belli bir yükseltiyi gösterir. Yükselti. Karıştırılan şey şudur. Arkadaşlar bazen yeşili gördükleri yere hemen böyle ormanı yapıştırırlar. Orman var burada diye derler bize. Gençler yeşil burada ormanı falan göstermez. Yeşile baktığımızda bakın 0 ile 500 metre özellikle kaba olarak bize yeşil rengi gösterir. Yani yükselti. Yükseltinin az olduğu yerler yeşil renklerle boyanır. Peki bizde nereleri özellikle baktığımızda daha çok böyle Ege, Marmara bölgesi bir. Bakın Marmara ve kıyılarımız. Kıyı kesimleri yeşille boyanır. Size bu alanları sorduğunda alçak olan bölgeler Marmara bölgesi ve kıyılarımız yeşile boyanır. Doğu Anadolu'ya baktığımızda Doğu Anadolu bölgesi koyu renklerle gösteriliyor. Özellikle İç Anadolu bölgesi turuncu, biraz daha da sarı tonları var. Oradan Doğu Anadolu'ya geçtikten sonra artık iyice kahverengi kullanılıyor. Beyaz ise karı, artık böyle kalıcı karın olduğu alanları gösterir. Maviye geldiğimizde ise artık denizin olduğu alanları gösterir. Mavinin tonu kapandıkça derinliğin arttığını gösteriyor. 0 ile 500 arası kaba olarak yeşil, 500 ile 1000 arası sarı, 1000 ile 1500 arası turuncu, 1500 ile 4500'lere kadar kahverengi var. İzohips yöntemi yine çok önemli yöntemlerden bir tanesidir. Karşınıza çıkarsa herhalde ilk önce bu çıkar veya renklendirme yöntemi çıkar. İzohips dediğimiz şey şudur. Bakın aynı yükseltiye sahip olan noktaların birleşmesiyle oluşan şu kapalı eğri diyor. Kapalı eğri. Yani şu noktaya baktığımızda buranın yükseltisi 10 metre ise bakın şu tarafın da 10 metredir. Şu tarafın da 10 metredir. Aynı yükseltiye sahip noktaların birleşmesiyle oluşan kapalı eğrilerdir. Biz bu eğrilerle çizilen haritalara topografya haritası deniliyor. Bunu da bilelim. Derinliğin olduğu, yani denizin altındaki kısımdaki yükselti ya da işte gösteren şeye de izobat ya da eş derinlik eğrisi deniliyor. Ve kıyı çizgisinin yükseltisi her zaman sıfırdır. Onu da bilelim. Şuradan size bir de izohipsler hakkında bir ön bilgi verelim. Zaten daha sonrasında izohipsleri tekrardan size anlatacağız. Bakın izohipsler olarak kaba olarak size verilecek olursa bakın şuradan biraz vereyim. Hemen kıyı çizgisinin yükseltisinin sıfır olduğunu kesinlikle ama kesinlikle bilin. Kıyı çizgisinin yükseltisi sıfırdır.
Bir diğerine baktığımızda eğer bir yerde size üçgen veya tam böyle ortasında nokta verilmişse buranın ne olduğu, buranın zirve olduğu, yani şöyle tam dik bir alan olduğu, bir tepe olduğunu gösterir. Bir alana gittiğinizde eğer bakın şurada bakın yükselti artıyor. 0 diyelim mesela, kaç kaç yükseltiyorsa artık 10 diyorsa şurası ikinci çizgi 20'dir. Sonra 30'dur. Sonra 40'tır. Bakın yukarıya çıktınız. Ortası bu kadar geniş olan bir izohips varsa şu alana baksanız ne kadar geniş bir izohips. Ve ortasında başka izohips yok. Yani daralmıyorsa burası plato. Platodur. Bir alanda size böyle okları gösteriyorsa ok şunu gösterir. Dağın tepesine çıkar çıkar çıkarsınız. Bak yükselti artıyor artıyor artıyor. Bir yerden sonra tekrardan yükseltinin azaldığını gösterir. Yani şöyle bir dağ var. Bakın çıktık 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 yükseldi. Tekrar ne oldu? Yükselti azaldı. Dağın içine doğru bir çukur var. Bakın çukurun içinde zaten bir göl var. Bir diğer özellik ne olabilir? Mavi akarsular, şu izohipsleri dik kesen mavi sürekli akarsular, bunlar sürekli akarsuyu gösterir. Burada kesik kesik olan çizgiler ise mevsimlik akarsuyu gösterir. Bir diğer özelliğe baktığımızda bakın şuraya baktığımızda bakın yukarıya doğru hafiften bir V şekli oluşmuş. Bir V şekli oluşmuş. Eğer izohipsler yükseltinin arttığı yöne bakın mesela dedik ya 10 işte 20 30 şeklinde yukarıya doğru gidiyor. Yükseltinin arttığı yöne doğru böyle bir V şekli oluşturuyorsa biz buna ne diyoruz? Vadi diyoruz. Ancak bakın yükseltinin azaldığı yöne doğru bir V oluşuyorsa buna da sırt diyoruz. Yükseltinin azaldığı yöne doğru oluşuyorsa sırt, yükseltinin arttığı yöne doğru oluşuyorsa vadi. Bakın burada da yükseltinin arttığı yöne doğru oluştuğu için vadi. Şurada yükseltinin azaldığı yöne doğru hafiften bir V oluştuğu için sırt. Bilelim. Evet, bu kadar yeterli bence. İzohipsler konusunda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.